Arkadaşlar merhabalar.
Kanalımıza.
Kanalınıza hoş geldiniz. Bugün Eray'ı bilenler vardır. Eray'ı bir çeksene. Bilmiyorsun.
Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam. Eray'ı bilenler vardır. Eray'ın arabası zaten çok güzel bir arabası var. Kendi tarzını da arabasına yansıtmış.
Allah razı olsun abi.
Efsane derecede güzel ve çekici bir arabası var. Dışarıdan gördüğünüz zaman zaten Love'sun. Sen var ya, gel buraya. Sen sana Love.
Nasıl bir... <laughs>
Ha. Eray'ın arabası gerçekten dışarıdan efsane güzel ve keyifli bir araba. Yani göz algısında birebir böyle göze hoş, kaliteli yansıyan bir araba. Yalnız biz Eray'ın arabasında daha önceden bir jant değişikliği yaptık değil mi?
Evet abi.
Beraber bir projemiz vardı.
Bir ay oldu.
Ha, dükkanımızda yaptık. Janttan sonra biz bu arabada bir tampon değişikliğine gitmek istedik.
Bir eksiklik baktık arabada var.
Ve ufak tefek de biraz dekor ihtiyacı vardı. Onları tamamladık. Yine arabanın içini kemerleriyle falan tamamladık. Ufak tefek kırmızı görsellerle arabanın içini eksiklerini yani göz algısına yakışacak derecede ta ki Türk bayrağımızın o şanlı kırmızısını da birbirine denk getirecek derecede arabanın içini de komple ayarladık. Eray'ın kendi zevki de zaten çok güzel. Kendisi de zevkli bir kardeşimiz.
Evet.
Şimdi özel siparişimiz var, bir tamponumuz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bu arabanın ön tamponunu değiştireceğiz. Farklı bir tampon yapacağız önüne. Yine tamponun altına belki bir çalışma yapabiliriz. Tamponun plastik ve bakalit kısımlarında biraz oynama yapacağız. Biraz değişiklik. Yani fabrikanın çıkardığı ayarın biraz dışına çıkacağız. Biz kendi ayarımızı tabii özel özel işe gideceğiz.
Ufak detaylar yapacağım.
Yani özel bir iş olacak bu araba. Şimdi videoya burada başladım. Bu video burada bitmeyecek. İzleyip göreceksiniz.
Nerede bitecek?
Biz bitti dediğimiz yerde bitecek. Çok keyif alacağınız bir video olacak. Keyifle izleyeceksiniz. Eray da gecesini gündüzüne katıp çalışan bir kardeşimiz.
Ya abi öyle deme.
Sakın.
<laughs>
İbrahim'i biliyorsunuz. Bundan iki video önce beyaz BMW'si vardı. Abi ben çok çalıştım bu arabayı kazanmak için. Altına çok fazla derece hiç gelmiş. Ulan sen daha 20 yaşındasın. Ne çalıştın da bu arabayı aldın? Eray bugün buraya, Eray <laughs> sus lan buraya.
Kendimi açıklayabilir miyim?
Ay, Eray bugün buraya arkadaşlar çalışarak gelmiş. 3 gündür diyor bugün konuşmak için çalıştım diyor.
<laughs>
Güzel bir arabası var.
Allah razı olsun.
Kendi de güzel bir insan zaten.
Allah herkese nasip etsin abi.
Amin. Kendisi de güzel bir insan. Çok sevdim, benim için çok özel, çok kıymetli bir kardeşim. İşte Eray zaten videonun ilerleyen dakikalarında tanıyacaksınız. Şimdilik bize müsaade.
Ben beklesinler, ben kendimi çok güzel bir açıklama yapacağım.
Evet.
Oradan gözüktüğü gibi değil yani. <laughs> Beni de linçlemeyin.
Tamam.
<laughs> İbrahim'in yorumları okudum, abdestim bozuldu yemin ediyorum. Çocuğu öyle giydirmişsiniz ki.
Neye?
Bana yapmayın öyle lütfen.
Sen söyle söyle.
Yok şimdi değil, şimdi söyleyemem.
Adam elinde stres şeyi almış ya, çileği.
Gel yani.
Al stresini at.
Ver abi biraz sıkayım şunu ya.
Evet. Arkadaşlar şimdi tamponumuza bakacağız. Boyaya vermiştik. Gidip alacağız. Ondan sonra montaja geçeceğiz.
Neden ben sürüyorum bu arabayı? Çünkü bunlar çok hızlı kullanıyor. Tamam mı? Hızlı kullanınca ben çok rahatsız oluyorum. Ben keyifli sürüyorum. Şehir içinde kesinlikle 50-60'ı maksimum en fazla derece 70'i geçmiyorum. Bunların da en düşük hızı 70 oluyor.
Tedavi.
Tamam aç. Aç aç, bir tedavi edeyim, aç.
Bir tedavi et ya. Şimdi efendim moda geçelim.
Güzel sürüyorsun bu arabayı. Çok yanlıyorsun sağda solda. Her yerde karşıma çıkıyorsun.
Ya abi. Eyvallah, Allah razı olsun.
Bak çok çok fazla derece.
TikTok, ben ne videolar atıyorum, TikTok hepsini kaldırıyor ya.
Ya TikTok'un bence böyle işlere saygısı olması lazım, değil mi?
Vallahi abi ya.
Evet, gençlerin önünü açmaları lazım.
Abi açsınlar önümü, ilerleyelim biraz ya.
İlerlersin, ilerlersin. Şimdi gidelim tamponumuzu çekelim. Lile gün boyaya vermiştim. Bir gün
Diğer araç var abi, o diğer aracın da iş dolayısıyla gelemedi.
diğer
İl dışına çıkması lazım onda.
olsun, ona da harici bir şey yapacağız zaten.
O da videonun sonunda katılacak.
O arabayı komple değiştireceğiz ya. O arabanın daha işleri var. Şimdi şey yapacağız.
Bu çocuğu. Arabayı yeni yıkattım ya. Bu nedir abi? <laughs> Bana yapılır mı ya?
Yukarıdan su döktü ya. Oğlum ama o hak etti mi?
Abi 30 milyon para verdim ya. <laughs>
Hayır, parası değil lan, yeni yıkattık ya.
Nerede lan o?
Yukarıdan su döktü ha.
Abi bina da yok. Nereden <laughs> çıkıyor?
Kuş boku mu lan bu? İshal mi olmuş kuş?
Bir şey olmuş abi. Harbi nereden geldi o ya?
Oğlum araba komple ıslandı lan. Bez var mı arabada? Baksana.
Sağlık olsun.
Bak. Bu değil de bunun camı ıslanmış, gölgesi vuruyor. Neyse hadi gidelim tamponumuza bakalım da o biraz kurur, sileriz onu ya.
Nazar işte.
Ha, sulu nazar. Anladım. Arkadaşlar tamponumuz burada. Tamponu neyin üstüne koymuşlar baksana. Ha. Ulan millet bu arabayı heyecanla bekliyor. Sen üstüne battaniye koy. Üstünde gel yat. Tamponumuz üstünde. İki tane tamponumuz var. Çünkü iki aracımız vardı. Diğer aracımızın tamponu burada. Bu aracımızın tamponu burada. Yalnız beni boyadan görebiliyor musun?
Tabii bak şu an görüyorum.
Görüyor musun şu an?
Şu an görüyorum. Eray'ı bile görüyorum.
Ne yapıyorsun? Öpücük atıyor. Bu tamponumuzu arabamıza uygulayacağız. Normalde biz bugün iki arabayı bir anda çıkaracaktık. Bu arabamız il dışına gitti işlerden dolayı. Da yetişebilirse bugün gelecek. Yetişebilir.
Aynen abi.
Belki yetişir, bilmiyorum ama yetişirse videonun ilerleyen bölümlerinde bizimle olacak. Yetişemezse olmayacak. Ama bunu uygulayacağız. Bu arada yani iki tampon arabaya alıyor. İki tampon arabaya alıyor. Yalnız bitince de bu tampon iki arabayı da alacak. Bu arabada iki arabayı alacak.
Selamünaleyküm. <laughs>
Tamam mı? Üzeceğim sizi. Bedel ödeteceğim.
Sen tek bizi üzmüyorsun abi. Tüm Türkiye'yi üzüyorsun.
Özellikle panjuru da kendimiz arabanın jantlarının rengine uydurduk. Görselliği birebir arabayla tamamlasın diye. Şimdi özel bir amblemimiz var.
C63.
O da C63'ün. Ama özel Mercedes'in kendine özel ürettiği bir seri için bu.
Orijinal C63. Daha bombeli duruyor.
Aha, bundan çıkan nerede? Üstüne bir çıkarsana şunu. Çok da sert davranma Burak. Çıkmıyorsa bir bildiği var.
Yani bunu çalacak adam onu düşünmeyecek mi? Düşünmeyecek işte.
Şimdi bunu da çıkardık ya. Buna ne yapacağız?
Çerez.
Dükkana çerezlik. Buraya Antep fıstığı, buraya fındık, buraya tuzlu fıstık. Çerezliğimiz dükkanda. Tamam mı kardeşim? Bunu dükkana koyuyorsun, bu çerezliğimiz. Abi dükkanda kaliteli müşterilerimiz geldi de kaliteli tabaktan yesinler. Doğru mu kardeşim?
Öyle abi.
Al. Şu an tamponu takma aşamasındayız. Biraz sonra bitecek. Keyifli bir şekilde devam ediyor. Çok eğleniyoruz. Mesela böyle de yapabiliriz ama asortik duruyor.
Böyle daha şey duruyor abi.
Şöyle. Mercedes güzel araba. Mercedes güzel araba.
Bunu da abi herkes takıyor, o yüzden değiştirmek istiyorum ben ya.
Tamam. Ne ya?
Bunu bütün stok araçlarda bunlardan var abi artık.
Evet ya. Niye öyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Bak bu çocuk burada üzülüyor.
Para veriyoruz, alıyoruz.
Bu çocuk çalıştı.
Bir stok araba geliyor bundan takıyor.
Bu yaşına kadar çalıştı. Bu arabayı kazandı, aldı.
Ya abi öyle kes kanka ya, öyle deme abi ya.
<laughs>
<laughs> Abi öyle diyorlar, yorumlarda bir giydiriyorlar var ya.
Şu an kayıt altındasın. Konuş kendin.
Abi öyle deme ya.
<laughs> Çalış.
<laughs>
Arkadaş adam çalışmış, emek vermiş.
Abi ya ben gidiyorum ya.
Bir saniye. Bu panjuru niye herkes takıyor? Ha, ya niye takıyorsunuz bu panjuru? Bakın adam sizin yüzünden gidiyor panjur alıyor. Değil mi? Bir daha söyle takmasınlar o panjuru.
Ben küstüm falan.
<laughs> Allah Allah. Yazık değil mi çocuğa? O kadar emek veriyor. Sabaha kadar çalışıyor, gidiyor panjur alıyor. Panjuru gidiyor başka. <laughs>
<laughs> Abi susana.
Öyle panjur olur mu ya? Adamın panjuru. Bugün sabaha kadar yatamamış. Panjurum panjurum diye diye. Neyse Allah'tan yeni panjuru aldık da. İnşallah başkaları takmaz adamın aldığı panjuru. Eray seni yatıracaklar, haberin olsun.
MG, IMG.
Onlar benim canlarım ya. Onlar bir şey yok.
Hangisi oğlum? Kime? Gel böyle.
Ne ya?
Gel gel. Geç şuraya.
Buyur abi.
Konuş. Kimden bahsediyorsun?
Ben bu videoda konuşmayacağım abi. İkinci videoda konuşacağım ben. Bir video daha çekeceğiz.
Tamam. Tamam.
O zaman içimi dökeceğim öyle.
Gelirken çantaya panjuru da koy gel.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar arabanın üstünde bir ufak değişiklik daha yapacağız. Yalnız bu değişikliği bugün videonun içinde konu olarak geçmişti. Aynı araçtan bir tane daha var. Onun da üstünde bir değişik çalışma yapacağız. Finalde ikisini değişik bir vaziyette komple yerde göreceksiniz. O da bir sonraki videoda. Videoyu izlediniz. Hepinize teşekkür ederiz. Eray'a linç girişimi için kendinizi hazırlayın. Bir sonraki videoda efsane şeyler olacak. Hepinizi çok seviyoruz. Kalın sağlıcakla. Yeni tamponumuz. Yeni görünümümüz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, ondan sonracıma işte güzel dileklerinizi yazmayı unutmayın yani. Bir zahmet. Hadi.
Eray'a peki linç.
Yapma.
Eray yandı ya.
Eray'a yazık, yapma.
Bir de evinde panjur olan varsa Eray'a bir panjur gönderin ya. Adam panjurla sıkıntısı var. Hadi.